Hakan Bey attığımı da çekiyor mu?
Evet, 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 evet.
Abi bırakır mı?
Ay maşallah, tor gelmiyor, tor.
Evet, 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 evet. Bakan Bey, Bakan Bey.
Ah. Evet, onu al avucuna.
Bakan Bey, Bakan Bey.
Avucuna al.
Eee, Bakan Bey.
Avucuna al, avucuna al, seni verene kurban.
Bakan Bey.
Gel, gel, gel. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah.
Evet, evet, evet arkadaşlar, evet.
Böyle böyle bu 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 bu.
Vay, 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 vay. Basma, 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 basma. Vay, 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 vay.
Gördünüz Sayın abi.
Valla valla kayıktan çektiler sanki.
Vay, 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 vay. Vay, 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 vay.
Şimdi Bakan Bey sana ne demiştim ben?
Evet, evet.
Balıkçı nerede olduğunu bilir abicim.
Aynen öyle, doğrudur. Helal olsun sana.
Biliyor abi.
Evet, evet. Ferhat Bey attı yine. Evet. Ay maşallah, ay maşallah.
Evet, evet Bakan Bey, evet.
Evet, evet. Vay, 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 vay. Vay, vay, Siloka'ya bak. Vay, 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 vay. Vay Ferhat Bey, vay Ferhat Bey. Seni verene kurban Ferhat Bey.
Hani yesin?
Var mı başka poşet?
Hani neresi?
Gel Bakan Bey.
Tamam Var mı başka kutu?
Var var. Var var. Ha böyle bir poşet sakat orada öyle gidersin ha böyle git. Yesin yesinler. Ama bana bak.
Vay, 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 vay. Evet, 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 evet. Ferhat Bey sakın bırakma. Vay, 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 vay. Ne yaptın sen öyle? Ne yaptın sen öyle? Ne yaptın? Yine dereyi kuruttun.
Bizi şikayet ettiler.
Beştir ya. Yumurta zamanı değil bir şey değil.